Merhabalar. Öncelikli olarak ben ehliyetimi almış fakat araba kullanmamış bir insanım. Artık bundan sonra kullanmam gerektiği için Sibel Hocam'dan ders almaya başladım. Kesinlikle trafiğe çıkabileceğimi, araba kullanabileceğimi asla düşünmüyordum. Ama bu işe başlarken bence en önemli olan şey hocaya güvenmek. En başta enerjimiz çok iyi tuttu ve hani çok güvenerek başladım ve çok rahat başladım. Kaç yıldan beri araba kullanmayan bir insan olarak ilk sürüşümüzde çok kalabalık yollara çıktık ve alnımın akıyla çıktım hani ilk dersten, öyle söyleyeyim. Ben arka tarafa çok takılan, <laughs> kornalara çok takılan bir insan olarak öncelikli olarak dersin sonunda <laughs> hiçbir şekilde arkama bakmamam gerektiğini, yani hani takılmamam gerektiğini, özellikle kornalara takılmamam gerektiğini hocam bana çok iyi bir şekilde öğretti. Bir de hocamın bir lafı var. "Biz bu arabayı kullanmayı nerede öğreneceğiz? Uzayda mı öğreneceğiz?" dedi ve hep bu cümlesi beni motive etti. Evet, gerçekten biz nerede öğreneceğiz bu arabayı? Acemi şoförler nerede kullanacak? Ve bu şekilde yolumuza devam ettik. Şu an son dersteyiz ve ben yarın <laughs> trafiğe çıkabileceğim kendime özgüvenli bir şekilde.